Onuncu konu e, vasiyetin mirasçıların dışında, miras payı alacak kimselerin dışında var, vasiyetin caiz olması. Yani mirasçılara vasiyet olmaz, başka kimselere vasiyet olur. E, malın üçte biri, bunu defalarca söylemiştik. Malın üçte birinden fazlası da e, vasiyet edilmez. Bununla ilgili hadis, Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh çok değerli bir sahabe, cennetle müjdelenen sahabelerden bir tanesidir. Ee, veda hacında kendisi hastalanıyor. Hatta o hastalığı hastalanıyor, yani ölecek konuma geliyor ama iyileşiyor sonra. Aleyhisselatü Vesselam beni ziyaret etti diyor o hastalığımda, veda hacındayken. Dedim ki ey Allah'ın Resulü, benim çok malım var, bir tane de kızım var. Ben diyor malımın üçte ikisini vasiyet edebilir miyim? Yani falanca kimseler, fakirler, fukara, şunlar alsın diyor. Vasiyet edebilir miyim diyor. Hayır diyor. Peki yarısını? Hayır diyor. Üçte birini diyor. Üçte birini vasiyet edebilirsin ama üçte biri çok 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 diyor. Sonra da diyor ki ey Sa'd, akrabalarının senden sonra ellerini şöyle insanlara açmış, fakir olarak mal ister halde bırakmak ister misin? Yani böyle yapmamak, yapmaktansa onları zengin bırakman, yani malını onlara bırakıp da onların zengin olması, ihtiyacı olmaması daha hayırlıdır diyor. Böyle bir tavsiyede bulunuyor Aleyhisselatü Vesselam. Sonra da diyor ki ey Sa'd, Allah'ın yüzünü isteyerek harcadığın her bir şey, her bir nafakada mutlaka onun üzerine ecir alırsın. Hatta eşinin ağzına koyduğun lokmada dahi diyor. Bir insan sofradayken alır da eşinin ağzına bir lokma verirse bundan sadaka alır diyor. Ama burada yani olmaz, erkeklik biter burada diyorlar. Erkeklik ölür diyorlar. Ölmez, merak etmeyin. Hiçbir şey olmaz. Daha da iyi hizmet edilir inşallah. Evet. Aleyhisselatü Vesselam bunu tavsiye ettiyse bir hikmeti var yani. İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki ben istedim ki insanlar bu üçte ikiden şey üçte birden dörtte bire indirgesinler vasiyeti istedim diyor. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam üçte bir de çok dedi diyor. Ama üçte bire caiz veriyor ama üçte bir e, çok diyor diyor. Lakin üçte bire kadar vasiyet edilebilir. Hadisin devamında bir başka rivayette Sa'd İbni Vakkas bu rahatsızlandığı hastalığında Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ben arkadaşlarımdan geri kalacak mıyım diyor. Yani burada Mekke'de ölmekten korkuyor. Aslında kendisi Mekkeli. Muhacirlerden. Mekke'de hani Mekke'den Medine'ye hicret edildi ya. Tekrar hac için gelindi. Orada hastalanıp orada ölmekten korktuğu için hicretinin yani sevabının eksilmesinden, hicret sevabını alamamaktan korktuğu için ben buradan geri kalacak mıyım diyor. Aleyhisselatü Vesselam da hayır sen asla geri kalmayacaksın diyor. Hatta bir amel işleyeceksin ki Allah'ın yüzünü kastederek e, onunla senin derecen yüksekliğin artacak. Belki de sen diyor e, geri kalacaksın. Yani ömrün bu sefer uzayacak manasına diyor. Bazı kimselerden daha uzun ömürlü olacaksın ve bazı kavimler senden faydalanacak, bazıları da zarar görecek senden diyor. Burada da kastettiği alimler diyor ki Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh savaşlara katılıyor. Onun katıldığı herhalde Kasidiye Savaş olması gerekiyor. Katıldığı savaşlarda e, Müslümanlar onun e, vesilesiyle hayır elde ediyorlar. Kafirler de işte burada de olduğu gibi zarar görüyorlar onun vesilesiyle. Aleyhisselatü Vesselam burada ona verdiği müjde gerçekleşiyor. Lakin adam radıyallahu anh Sa'd bin Ebi Vakkas ölecekken, yani neredeyse ölmek üzereyken tekrar iyileşip e, Mekke'de de kalmıyor. Tekrar dönüyor Medine'ye. Mekke'de kalmaktan, orada ölmekten endişe duyuyor. Neden? Hicretinin tamamı ermemesinden korktuğu için. Onun için Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu hadisin devamında, ey Allah'ım ashabımın hicretini tamamı erdir ve onları ökçelerin üzeri gerisin geriye dönderme diyor. Lakin bir fakir var. O da Sa'd bin Havle adında bir kimse. Bu da e, tercihen Mekke'de kalıyor. Bedir Savaşı'na katılan önemli müminlerden bir tanesi. Bedir'in şeysini biliyorsunuz, daha önce anlatmıştık. Mekke'ye ihtiyaren, tercihen gidiyor ve orada vefat ediyor. Aleyhisselatü Vesselam da bundan dolayı kaygılanıyor, üzülüyor. Yani Mekke'de öldüğü için, orada vefat ettiği için kaygılanıyor. Hani kaygısının sebebini de şöyle açıklıyor ulema. Ecrinin, yani hicret ecrinin noksan olması, tam elde edememesi anlamında bir üzüntü duyuyor. Yoksa yani başka bir anlamda değil. Evet. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın endişesi